Geçen hafta hayatımıza giren iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte kullanıcıların şikayetleri zirve yaptı. Şikayetlerin başında tabii ki Liquid Glass tasarımı vardı. Bu tasarımın getirdiği arka plan bulanıklığı ve düşük kontrastlar şikayetlerin en başında yer aldı. Ve bunlara ek olarak da Liquid Glass tasarımının tamamen kapatılamıyor olması. Apple bu ayarı tamamen kapatamayacağınızı ama ayarlar, erişilebilirlik, ekran ve metin puntosu menüsünde saydamlığı azalt seçeneğiyle azaltmanıza izin veriyor. Şikayetlerden bir diğeri ise eski iPhone kullanıcıların bu tasarıma tam olarak geçiş yapamıyor olması, geçenlerin ise ciddi sıkıntılar yaşamış olması. Sıkıntıların başında tabii ki performans ve bataryanın çok hızlı bitiyor olması ve buna ek olarak da cihazın fazla ısınması. Ve Apple'ın bu şikayete cevabıysa yeni tasarımın çok fazla işlemci ve batarya kullandığı, dolayısıyla telefonda ısınma yapabileceği ile alakalı bir açıklama yaptı. Yani kısaca diyor ki yavaştan yeni iPhone'lara geçiş yapma zamanınız geldi diyor. Kısacası bu süreçte iOS yirmi altının ilk güncellemesiyle yaşanan bütün aksaklıkların giderileceğini düşünüyorlarmış. Öyle umuyorlarmış. Siz ne umuyorsunuz? iOS yirmi altıya geçiş yaptınız mı? Yaptıysanız da ne tür sorunlar yaşadınız ya da yaşamadınız mı? Yorumlara bekliyorum. Teşekkürler.